Eskiyi yeni yapabiliyor muyuz?
Evet, eski yeni yapabiliyoruz. Hem bu daha zevkli olabiliyor, hatırası olabiliyor, mobilyanın ruhu oluyor. O yüzden de eski yeni yapmak her zaman mistik bir ruhu yaşattığı için çok önemli bir hale gelebiliyor. Çok güzel bir mobilya görüyor ama istediği şeyi, çizgileri onda bulamadığında onu yenilemek istiyor müşterimiz mesela. Diyor ki ya ben işte rengini, mobilyanın rengini böyle istiyorum, kumaşını böyle istiyorum. İşte ne bileyim kendi çok özel babaannesinden kalmış bir kumaş olabiliyor. Kendisinin çok önemli birisinden hatıra kalmış bir kumaşı bir kırlentte görmek istiyor. Bir kumaşın dokusunda görmek istiyor. Ben bu kumaşı evimin bir yerinde kullanmak istiyorum diyor. Onun ruhunu evinde yaşatıyor. Bu da çok güzel bir ona sevimlilik ve mutluluk vermiş oluyor. Tabii ki özel mobilya yaptırmak veya eskiyi yeni yapmanın da maliyetleri hemen hemen işte hep derler ikisi de aynı fiyata çıkıyor veya daha yüksektir ama tabii ki hiçbiri birbiriyle kıyaslanmaz. Birinin tamamen modern mobilya ile klasik mobilya olduğu gibi, yani modern mobilyaları ben yenileten müşteri hiç hayatımda görmedim. Modern mobilyanın işte zevki nedir? Bu yılın 3 senedir, 5 senedir biter.
Sağlamlık açısından hangisi daha kullanışlı? Yani modern mobilyalar tamam kısa süre kullanılıyor ama yine de sağlam olmasını isteriz. Çünkü benim bir arkadaşım dedi ki ya ben çok kiloluyum dedi. Sürekli mobilya değiştirmek istemiyorum. En güzel, en şık, en sağlam mobilyayı almak istiyorum. Nereye önerirsin dedi. Böyle bir sohbet arasında dedim ki evet, obezite hastalığı çok yaygın. Bu yüzden herkes sağlam mobilyalar arıyor. Modern de olsun, sağlam da olsun diyorlar. Ve o yüzden bu konuda da bilgi almak istiyorum. Yani sağlamlığı nasıl ayırt edebiliriz? Ya da modern ve klasik arasındaki farktan dolayı mı oluşuyor bu?
Evet, bakıldığı vakitte bu halk arasında